Al kırdım kırdım. Al kırdım kırdım.
Arkadan vurdu mu direkt la?
Gerek vardı buna? Vardı.
Bak önüme sen kırdın, fark ettin mi?
Ben mi kırdım? Buna ne gerek? Sen, sen bana vurdun.
Önüme kırdın. Önüme kırdın, fark ettin mi?
Arkadan vurdun.
Bak sen önüme kırdın, fark ettin mi?
<laughs> Arkadan vurdun. Kamera kayıtta. Arkadan vurdun. Bekle.
Kardeşim önüme kırıyorsun, fark ettin mi?
Ben bir şey demiyorum kanka.
Zikzak yapıyorsun.
Kanka ben bir şey demiyorum. Ben düz gidiyorum, sen zikzak yap.
Öyle mi?
Her şey kayıtta. Ben, ben tam sağa çekiyorum, sen de.
Çek daha.
Burada bence motorcu haklı tamamen ya. Hala deneme yazıyorlar. Yazmayın oğlum. Geçemezsin. Oğlum bu ne lan amına?
Abicim iyi.
<laughs> Ne oldu? Oğlum bu ne lan amına?
Abicim iyisin, hoşsun da nerede paçanın devamı?
<laughs>
Ya ben sana bak o kadar güzel yaklaşıyorum.
Tatlıya bağlıp dağılmışlar. Traffic Channel hiçbir yasa dışı faaliyeti desteklemez ve teşvik etmez.
E çıksın çıksın. Ebesininkini görecek o şimdi. Tamam bak ha. Senin yanındaki de çıktı da. Bak.
Ama ver yolu gitsin, ver yolu gitsin. Burada bu itişmeye girmenin hiçbir mantığı yok. Karşıdan motorcu geliyor bir de. Hiç gerek yok.
Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? He?
Vermeyeceksin, vermeyeceksin tamam anlıyorum da. Kardeş, karşıda da masum bir insan var. O insanın hayatını riske atmaya değecek bir tartışma değil, onu diyorum. Yanlış mıyım ya?
Sen karşıdan motor geliyor. Nasıl sollamaya çıkıyorsun? E o yüzden virajda sollama yaparsan görmezsin. Önce önün müsait mi baksana.
Baba tartışacaksınız diye araba çarpacak, dikkat edin la.
Abi virajda solluyorsun. Virajda. Önün müsait değil ki. Hatalı sollama yapıyorsun. Bir de beni sıkıştırıyorsun.
Oğlum araba gelir, bir şey gelir la. Çakılacaksın lan. Yavaş da.
Şey var mı? Bir şey var mı? Çıkartma, çıkartma abi, çıkartma abi. Mustafa. Bir şeyin var mı? Dur kımıldatma, kımıldatma, kımıldatma. Ambulans arayın, ambulans arayın ya.
Çok geçmiş olsun la. Kötü girmiş.
Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun sen?
Ne oldu, ne oldu?
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Sana çarpıyordum.
Oğlum sen arabadan hızlı mısın?
Hızlıyım değil miyim?
Nasıl hızlısın ya?
Ya kamera kaydım var, kamera kaydım var, kamera kaydım var.
Ne olacak ya? Hiç Geçmedin mi birinin önünden?
Abicim oradan geçilir mi öyle ya? Ya abicim geçilir mi oradan öyle? Ama geçiyorsun bak, ben sana geçme demiyorum.
Tamam, öldün mü? Tamam abicim hadi
<laughs> Ne oldu?
Ben plakanı aldım senin. Ben senin plakanı aldım. Abi biz de geçiyoruz, biz de geçiyoruz da. Ya
Geçmeyin babacım ya.
Trafik kontrollü şekilde geçiyoruz. Adam atladı a**ayım ya. Sonra yorumlarda yazıyorlar abartıyorsun, abartıyorsun diye. Ben abartmıyorum. Şimdi bu adam, ben burada hızla gidiyorum. Bu adam burada çıktı. Hadi ben bir refleks, ani bir refleks diyelim.
Çarpar bu arada direkt.
Ya a, a şu
Yine gerilim müzikleri geldi. Bayramın tadı kaçmasın.
Toplumun ön frenine bastım a**ayım. Ön teker kaydı, ben yapıştım yere. E ne olacak abi? Sonra diyorsun ki boş yere atarlanıyorsun, boş yere sinirleniyorsun, bilmem ne. Ben boş yere sinirlenmiyorum ki anasını satayım.
Lan gelsene lan. Lan gelsene. Gel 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 mevzu çıktı gel.
Bura motor yolu değil ki bu arada ya. Bura bisiklet yolu değil mi ya? Ha?
Gençler. Şşş. Hey. Lan. Şşş. Tamam.
Salak ya.
Ne oldu? Bir dakika bir dakika.
Hayırdır oğlum?
Sen ne diyorsun?
Önüne bakacaksın.
Sana mı söyleyeceğim?
Gibi yürüme.
Kardeş çeksene ya.
Ya ne bağırıyorsun lan?
Siz kimsiniz oğlum?
Ne demek siz kimsiniz?
Çeksene elini.
Adam akıllı konuş lan.
Sana mı soracağım?
İnsanlık yapıyoruz şurada. Yavşağa bak.
Ya, salak önüne bakarak yürümeyi bilmiyor daha.
Ne diyorsun oğlum sen?
Lan böyle yürünür mü?
Sana mı soracağım oğlum?
Salak mısın sen?
Motor yolu mu burası?
Motor yolu lan bura.
Boş yapma.
Tamam hadi işine bak. Hadi.
Çek elini lan sen de.
Sanki bir kurgu gibi hissettim niyeyse ya. Bir hard R P gibi değil mi? Herkes hissetti. Bir kurgu gibi ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Gülecek gibi çünkü, anladın mı? Gülecek de zor tutuyor kendini.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Kimi tekliyorsun oğlum sen?
Tamam tamam tamam. Kral, Gerek yok.
Hayırdır? Bir dakika bir dakika.
Boş ver kardeş ya, boş ver.
Bir dakika
Bir dakika bırak hele.
Ya boş ver, salaktır ya.
Bırak bir dakika ya.
Beni mi döveceksin?
Oğlum.
Beni mi döveceksin?
Seni döveceğim lan.
Hayır.
Ne yapacaksın?
Bir dakika.
Kardeş sen yoluna gir hele. Baba gel sen de boş ver ya. Sen yoluna bak.
Hayır. Adamı ayırıyoruz, adamın yaptığına bak. Bu arada sen haksızdın ha bu arada. Haksızdın bu arada.
Zekalı biliyor.
Tamam tamam da. Ya istemiyorlar ya yolda değil.
Abi, Adam böyle diyor ya.
A few moments later.
Bak biz size ayırıyoruz.
Bir dakika bak.
Ben konuşayım.
Oraya Konuş.
Bak ben konuşayım.
Tamam.
Ben size ayırıyorum. Sen bana elini kolunu uzatıyorsun.
Tamam ben orada telefona bakıyordum eyvallah. Sen motorla hıp hızlı geliyorsun. Hadi ben değil de bir çocuk çıksaydı ne olacaktı, çocuğu ezecektin.
Ama senin bana karşı çıkışman çok yanlış. Artist artist Adam ayırmaya çalışıyor.
Kardeşim benim.
Kurguyu çevirmişler hani tamamen şeye çevirmişler.
Adama da yükseliyorsun.
Kamu spotu.
Kankam dur. Var mı bir şeyin?
O çocuğa da üstüne üstüne yürüyor ya.
Abi gözünü seveyim ya. Abi neye dikkat etmiyorsun diyorsun da adamın yolu burası yani. Buradan gelen sensin. Bir dakika bir dakika abi. Ayağı motorun altında kaldı abi, bekle bir. Uzatabiliyor musun ayağını?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bir baksana abi, motorda orada burada hasar yoksa öyle devam etsin. Hani motorda hasar varsa.
Kafayı yarıya kadar çıkarmışım, sen hala zorluyorsun.
Tamam da ben geçince
geçmeni bekliyorum seni. Senin geçmeni de bekliyorum. Geçmiyorsun.
Tamam tartışmayın abi. Abi ben anlamadım. İkiniz de bekliyorsanız bu nasıl oldu bu?
Herkes de elini indir, elini indir. Adam konuşurken böyle böyle yapıyor. Bir şey yok ki bunda ya.
İki taraf da bekliyor.
Geçiyordum, beni bir anda şey yaptı.
Ben bekliyorum ki geçtim, geçmeyince ben de yüklendim. Bir, bir anda gaza basmak zorundayım. Araba yük.
Olur abi. Bak trafik polisi de var. Hani bir şikayetiniz varsa ona da bildirebilirsiniz hazır gelmiş.
This doesn't have a back face. No, I cannot. I can't go back. Uh-uh. Go back, you're hitting me. I, I cannot, we have bags on the backside, you don't see. You are hitting me right now. Hocam ben kaldırıma çıkamam, bu motosiklet geri vites yok bunda. Sen geri gideceksin.
Niye İngilizce konuştu Türkçe'ye geçti geri la? Ne oldu la?
Çünkü burası benim yolum gözüküyor. Hocam trafik kurallarında yokuş yukarı çıkana yol verilir her zaman. Hocam motosiklette geri vites yok. Ben geri gidemem buradan. Çıkamam kaldırıma, dört yüz kilo var arkamda. Ayıp ediyorsun bak şu anda.
Ya bu kadar tartışmaya gerek yok. Geri geri çıksana kardeşim. iki saniye ya.
Geri vitese takıp iki metre geri gideceksin ya.
Aynen öyle ya.
Oraya gitmeye korkuyor ki.
Deli la.
Adam araba kullanmayı bilmiyor, bana geri gidiyor. Kafayı yersin ya.
Allah Allah.
Salih'in arabadan önceki. Ana nasıl denk geldi bak.
Yok yok değil. Korna çaldı. Bir, bir. Ne oluyor? Dur bakalım, dur dur dur. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok. Hata. Sinyal vermeden çıkıyor onun muhabbeti be ya. Boş ver. Yapacak ya.
Abi. İyi abi, sen ne yapıyorsun? İyi, seni gördüm.
Kuzenini gördü geri mi durdu? Ne oldu? Bu videoda kavga yok ya.
Biz de Kumlu'ya gidiyorduk. Arkadaşların yanına he.
Oğlum bak şeridi kapatıyorsun.
Az önce ışık yanıyor, geçmiyorsun. Tamam, az önce yanıyor. Bekliyorum burada, kapatıyorsun. Işık yanıyor, ileri geliyorsun. Bak az önce ışık yanıyor, geçmiyorsun. Kırmızı yanıyor, ileri alıyorsun. E sola gideceğim de abi, madem kırmızı yanıyor ama. Aha kaldım burada. <laughs> İyi, tamam o zaman. Kusura bakma.
Bu videoda fazla aksiyon yoktu. Bu videoda evet evet. Bu videoda fazla aksiyon yoktu Johnny. Normal şeydi bu ya.